Selamlar dostlar, ben Joker Roxor. Ee, bugün sizlere kendi sunucumu tanıtacağım. yirmi bir roleplay arkadaşlar. Hem P C hem mobil sunucu ve ayrıca, e, sunucuda yetkili alımları ve L S P D alımları açık. Diğer birliklerin alımları da açık. Ee, yani bolca para dağıtıyoruz, etkinlikler falan yapıyoruz. Ayrıca bu arkamda gördüğünüz, yanımda gördüğünüz Infernus model aracı, üç yüz kırk beş bin dolar değerindeki aracı, e, çekilişte vereceğiz arkadaşlar. Ve sunucu on kişiye ulaşırsa, bir türlü ulaşamadık, on kişiye ulaşır, ulaşırsa eğer elli bin dolar para dağıtılacak oyunda olanlar arkadaşlar. Ve bu Infernus'un sahibi olacak arkadaşlar. Ve, e, sunucu, sunucuya bunu çekiliş yapacağız. Bu Infernus'un sahibi olacak arkadaşlar. E, siz de sunucumuza gelmek istiyorsanız açıklamadan Discord'a girebilirsiniz ve I P'yi alabilir, sunucumuza girebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.